Bak bu çok güzel ya.
Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. He ben tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. A aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan.
Don, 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 don.
Danten çok iyi popon. Pon ben vurdum bende bom. Bom bom. Tofaş Doğan S L X. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var.
Hayır hayır hayır.
Sarılara biteriz. Lvbel C beş iki var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem. Atanlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don.
Don, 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 don.
Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var.
Beyler bir şey söyleyeyim mi? Bak. Aktu'yla da şu an yakınız. Vaxi'de de yakınız. Bu iki adam birleştirip altyapıda oğlum şu- düşünsene şu iki adam birleştiriyorsun, şarkıyı Eray Can Özken çıkartıyor amına koyayım. Ben oradan yürür müyüm acaba ya?
Var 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 var. Tamponu yere bastırdım.
Öyle bir şey bir lazım.
Ben tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. A aşkım çok pardon don.
Pardon, don.
Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok çok pardon don. Aşkım çok pardon don.
Chat bunu izliyoruz mu maçı?
İzleyelim ya etkinlik.
Ero bu saatler iyiymiş ha. Sen bundan sonra bu saatte
<laughs> Oğlum harbi
Kanka değil ya.
mi açacaksın?
ben bu saatte mi açsam beyler bundan sonra ya?
<laughs>
O, biz bu saatleri
Yarrağı yedik ya.
Yok.
konuşmuştuk Eray.
<laughs>
Niye bu saatte açtın?
Kanka ben ee, dediğim gibi yani hem bugün etkinlik var.